Otelin yiyecek içecekten sorumlu şefi sevgili Orhan'la beraberiz. Öncelik verdik diyelim. Harika bir otel. Bodrum çok önemli bir, sadece Türkiye için değil, Avrupa için, dünya yiyor.
Evet.
Uluslararası markalar geliyor. Pandemiyi nasıl karşıladınız? Neler yapıyorsunuz? Ama önce bahsederseniz.
Önce Hapima Közü'ndeyiz. Yalıçı Körfezi'ne açılan var. Şimdi bulunduğumuz bölge. Diğer tarafta otel bölümü. Otel her şey dahil sistem üzerine çalışıyor. İki tane farklı konsepti işletiyoruz burada. Dolayısıyla biz de bu Covid ile ilgili çok bununla ilgili biraz bahsetmek istiyorum. Siz bahsettiniz az önce, 16 üzerinde 60 tane şirketimiz var. Hepsinin de evet, hepsinin de aynı zamanda işletmecisiyiz.
Evet.
Mal sahibiyiz. Hiçbiri kiralık veya yap işlet devret modeli değil. İsviçre merkezli bir şirketiz ve oradan yönetimine devam ediyoruz. Genel müdürümüz şu anda İsviçre'de yatırımlardan sorumlu Türkiye Bölge Müdürü olarak görev yapıyor. Ocak ayından beri İsviçre'de.
Harika.
Evet. Biz şimdi çeşitli önlemler aldık. İsviçre olmamızdan kaynaklanan gerekse işte Dünya Sağlık Örgütü, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Turizm Bakanlığı'nın da tavsiyeli niteliğindeki kararları doğrultusunda hem güvenli turizm sertifikası almak için başvuruda onay sürecindeyiz. Hem de kendimiz bir takım önlemler aldık. Bunlardan size kısaca bahsetmek istiyorum. Tabii insanlardaki en büyük tedirginlik Covid sonrası veya Covid pandemisinin yavaşladığı dönemde o hastalığa tekrar bulaşma korkusu oluyor. Bundan dolayı da seyahat etmekte birazcık tedirginlik yaşıyorlar doğal olarak. Yani bu hava yolu olsun, karayolu olsun, her ne olursa olsun, özellikle yurt içi misafirlerde de aynı sıkıntı yaşanıyor. Yurt dışı zaten şu an Açılmış dört gözle bekliyoruz. Dolayısıyla insanlar buraya geldikten sonra nasıl bir hizmetle karşılaşacağını çok merak ediyorlar.
Evet.
Evet ve 3 ay evlerinde kaldıkları süre içerisinde kendi sağlıklarını korudular. Ama buraya geldiğinde bizim kendi görevimiz, asli görevimiz misafirlerimizin sağlığını koruyup onlara güvenli bir tatil vaat etmek ve bu tatil anlayışını sürdürebilmek oluyor. Dolayısıyla bunun için çok ciddi hazırlıklar yaptık. Kapıdan başlayıp dün akşam sizin kaldığınız odanın kapısındaki etikete kadar düşünün. Yani bütün odaların pulverize edilmesi, işte kayıtlar alındıktan sonra misafirin içeri alınması, odasına götürülmesi, ilk defa sizin kullanmanıza dair girmenizden başlayıp kadar gidiyor. Yani burada havuzlar var, çocuk parkları var. Tesis içerisinde çok büyük olduğu için çok güzel, muazzam bir denizimiz var. Dolayısıyla
Tabii şimdi onlar
evet ve bizim evet misafirlerimizin güvenini tam anlamıyla kazanmamız gerekiyor.
güven ortamında burada konaklıyor.
Bunun için de çok ciddi önlemler aldık. Ne önlemler aldık? Mesela ben size genel olarak bilgiler Efendi üzerine biraz yoğunlaştım. Dediğim gibi kapı ölçülüp kayıtları alındıktan sonra odasına geçiyor. Odalar her gün her misafir yani düzenli olarak havalandırılıyor ve her misafir sonrası pulverize makineleriyle dezenfekte ediliyor. Dolayısıyla odalarımız da çok güvenli ve her gün belli dozajlarda uluslararası bir firmayla çalışıyoruz. Bu firmanın tavsiye ettiği makinalarda ve belli dozajlarda bütün şeyler yıkanıyor. Kumaşlar, bütün çarşaflar, yatak örtüleri vesaire. Yani sizden önce birisinin o odada kalmış olduğunu kesinlikle hissetmiyorsunuz. Sizden önce hiç kimse kalmamış gibi hazırlanıyor ve odanıza giriyorsunuz güvenle.
Evet.
Bütün personellerimiz bir takım eğitimler alıyor. Eğitimli personellerimiz size hizmet veriyor. Otel doktorumuz, özel şirketler ve kendi içimizde internal dediğimiz kendi iç eğitimlerimizi alıyorlar bu personellerimiz ve sürekli periyodik olarak vermeye devam ediyoruz. Bütün çalışanlarımız maske, eldiven, tabii,
Bu tabii ki uluslararası bütün o zincirlerimiz, halkının herkes bu standartta devam ediyor.
evet, bu standartta devam ediyor. Tesisin her bölümünde, evet, doğru, 16 farklı ülkede.
16 farklı ülke. Doğru mu? 16 farklı ülkede kaç tane 60 tane şirketimiz var.
60 tane şirketimiz var, evet.
Hepsinde de aynı standart gidiyor.
Evet, aynı standartlar.
Bunlardan biri de Türkiye olduğu için bu standartlarda devam ediyor.
Doğrudur. Evet, doğru. Tabii biz burada belli ülkelere göre bu standartlar değişse de biz uluslararası standartları baz aldığımız gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin standartlarını da ön planda tutuyoruz.
Evet.
Daha fazlasını yapabilmek için de Bütün çalışmalarımızı bu yönde tamamladık. Personellerimiz tamamen eğitimlerini alıyor. İşbaşı yapmadan önce eğitime tabi tutuluyor. Daha sonrasında işbaşı yapıyorlar. Akabinde de bu personellerimiz her durumda nasıl da misafire yaklaşırken, sipariş alırken, misafire hizmet verirken, odalara girip çıkarken konseptlerimizin içinde hepsi belirlenmiş ve yazılmış protokollerle, eğitimlerle deklare edilmiş durumda.
Harika.
Evet. Akabinde misafirlerimiz geldikten sonra tabii burada yiyecek içecek outletlerini kullanıyorlar. Genel alanları kullanıyorlar. Bildiğiniz gibi sosyal mesafeyi koruyabilmek çok önemli. Tesisin her alanında sosyal mesafe çizgileriyle belirtilmiş alanlar var. Bu alanlar yiyecek içecek alanları ve genel alanlar olarak ikiye ayrılıyor. Genel alanlarda bütün işte tuvaletler olsun, genel bekleme alanları olsun, lobiler olsun. Orada maksimum kaç tane misafir bulunması gerekiyor? Hepsi personeller tarafından biliniyor ve personeller bu şekilde. Akabinde yiyecek içecek outletlerine de geldiğimizde bütün hepsi rezervasyonlu çalışıyor bu yıl. Geçtiğimiz yıl bir restorantımız veya açık büfelerimiz rezervasyonsuz çalışıyor ama bu yıl hepsini rezervasyonlu yaptık. Rezervasyonuyla birlikte geliyorlar. Yani rezervasyon yaptırdıktan sonra geliyorlar ve onlara ayrılmış masalarda oturuyorlar misafirlerimiz. Tabii dolayısıyla burada şöyle bir şey var. Tesiste geçtiğimiz yıllarda bütün tesisler %100 kapasiteyle çalışabiliyordu iş olduğu sürece ama bu yıl biz de kendi hesaplamalarımıza göre sosyal mesafeyi koruyacak şekilde ve tatil yapan misafirlerimizin güvenli bir tatil yapabilmesini sağlayacak şekilde alanları oluşturduk. Yönetimimize bildirdik ve bu sayıların üzerine çıkmamak suretiyle misafirlerimizi burada güvenli hedefliyoruz.
Gelen misafirlere de bir testten geçiriyorsunuz, yazıyorsunuz.
Evet. Tabii.
Bu hastalığa yakalandınız mı, yakalanmadınız mı?
Aslında evet. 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 Dün size yapımlar gibi geçiliyor.
Yeme içme sektörüyüz.
Evet.
Hemen yeme içme sektöründe de zaten kişiye özel sunumlara başladınız.
Evet.
Açık büfe şu anda yok ama özel kahvaltı ve farklı uygulamalar var mı?
Evet. Şu anda yok. Evet. Var. Kesinlikle var. Bu sene açık büfeleri minimize etmeye çalışıyoruz. Tabii Türkiye'nin gerçeğini biliyorsunuz. Açık büfeleri tamamen kaldırmamız biraz zaman alır. Ama açık büfe olacak veya iki restorantımız oluyor. O restoranları da şu şekilde planladık. Bütün büfelerin önü bir malzemeyle kapatıldı. Cam veya plexi benzeri bir malzemeyle kapatıldı.
Personeller koyuldu. Dolayısıyla el temas sağlayarak eskiden olduğu gibi büfeden kahvaltılık ürünleri, mezeleri, ürünleri alamayacak. Açık büfe olan restoranlarda kesinlikle ve kesinlikle içeri alınan misafirlere biz çalışanlar olarak kendimiz hizmet vereceğiz.
Evet.
Tabaklar dahil olmak üzere misafirlerimiz ulaşamayacaklar. Büfeleri ona göre dizayn ettik. Önünü arkasını komple kapattık. Misafirlere gel şu şekilde hizmet veriyoruz. Tabağımızı kendimiz alıyoruz. Kürsü olan bütün çalışanlarımız ki bunlar bütün hepsi sağlık kontrol personeller. Misafir isteğini sorup orada ikili bir diyaloğa girip ürünlerimizi tanıttıktan sonra tavsiyelerimizi yapıp misafirimize oradan istediği yemekleri servis edebiliyoruz. Self-servis ünitelerini kaldırdık. Hiçbir alanda şu anda self-servis ünitesi yok. Eğer self-servis hizmet vereceğimiz bir alan olursa onu da şöyle planladık. Misafirin yine teması sağlayamayacağı şekilde bizim kendimiz hazırlayarak vereceğimiz şekilde ayarladık. Örnek veriyorum. Bir restoranımızda çekirdek kahveyi misafirlerimiz kendisi alabiliyorlardı.
Evet.
Oradan seçenekler vardı. İşte cappuccino, latte, espresso, americano gibi. Şimdi artık kendisi hiçbir şekilde temasa geçemeyecek. Görevli arkadaşlarımız vasıtasıyla oradan talebini belirtip biz talebini yerine getirip kahvesini vermiş olacağız. Bu şekilde planladık. Alakartlardan bahsedeyim biraz da. Alakart restoranlarımız dediğim gibi hepsi çok ciddi anlamda yapılandırıldı. Bütün ürünler kapaklı, yani galoş dediğimiz ürünlerle kapaklı bir şekilde mutfaktan çıkıyor. Mutfaktan çıktıktan sonra masaya aynı.
Ama mutfaktan önceden bu tabaklar özel tabii ki hijyen kontrolünden geçiyor.
Evet. Tabii. Tabii. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Personel de ona göre geçiyor.
Tabii personellerimiz bununla ilgili bütün eğitimleri almış durumda. Bulaşık makinelerimiz artı 70-80 derece arasına ayarlanmış durumda.
Harika.
Yüksek sıcaklıkta düzgün ki dozajlanmış kimyasallarla temizlenip, tabii kesinlikle öyle.
Sadece tabak değil, bardaklar da dahil.
Tabaklar, bardaklar, mutfakta kullanılan bilimum ekipmanların hepsi günlük olarak dezenfekte ediliyor. Bıçak sterilizatörlerimiz var. Tahtalar için ayrı solüsyonlarımız var.
Evet.
Kesme tahtaları için. Dolaplarımız yine aynı şekilde. Tezgah üstleri yine pulverize makineleriyle günlük olarak dezenfekte ediliyor. Zaten bunlar periyodik yaptığımız şeylerdi ama bu yıl ekstra önlemler, ekstra güçlendirilmiş tedbirler aldık. Şundan bahsetmek istiyorum kısaca. Yani alakartlardan bahsettikten sonra tabii şimdi masada olan ürünler var. Hemen onu da anlatayım. Sonra diğer çok önemli bir konuya geleceğim. Masalarda artık hiçbir şekilde önceden hazırlanan İşte çatal, bıçak, menaj tabir ettiğimiz tuz, biber vesaire gibi hiçbir şey bırakmıyoruz. Boş ve temizlenmiş masalar oluyor.
Tabii.
Bu masaların da temizlenme prosedürleri önceden yönetim tarafından belirlendi. Kimyasallar standart hale getirildi ve prosedürler, yani aşamalar da belirlendi. Yani önce mikrofiber bezle alınıyor. Daha sonra işte D4 dediğimiz dezenfektanla siliniyor. Kağıt havluyla temizlendikten sonra çöpe atılıyor ve masalar, daha doğrusu sandalyeler, kolçakları nerede tek kullanımlık dezenfektan mendilleriyle silindikten sonra misafirler kabul ediliyor. Bunlar günlük periyodik olarak yapılan işlemler. Her misafir sonrasında tekrarlanıyor. Burada önemli bir konu daha var aslında. Bunu da bir belirtmek istiyorum. Bildiğiniz gibi pandemi sonrası bir sürü şirket yatırımlarını durdurdu. Yatırım yapmıyor. Olan yatırımlarını da askıya almış durumda. Ama Sea Garden, Hapimag Resort Sea Garden olarak biz hiçbir insan sağlığını ilgilendiren veya kalitemizi arttırmaya yönelik daha önceden projelendirdiğimiz hiçbir projeyi durdurmadık. Mutfaklarımızla ilgili iyileştirme projelerimiz vardı. Oradaki daha yüksek standartlarda gıda üretimiyle ilgili projelerimiz vardı. Yani bunlar yer zeminleriyle ilgili, fayanslarla ilgili olanlar vardı, pişirme gruplarıyla ilgili olanlar vardı, dolaplarla ilgili olanlar vardı.
Evet.
Bunları zaten periyodik olarak her yıl yaptığımız yatırımlarda, evet.
Yapıyor.
Bu yıl Hapimag Resort Sea Garden bunların hiçbirini durdurmama kararı aldı. Bunun arkasındaki sırrına ve gıda güvenliğine verdiği değerdir aslında baktığımız zaman. Bunlar ciddi yatırımlar, yani küçük rakamlardan bahsetmiyoruz.
Burası bu şirket insana zaten
Evet, evet,
belli bir üye sayınız var.
evet,
Bunlar zaten hepsi bu işin içinde.
evet,
Onun için sizin için önemli olan gıda güvenliği, sağlığı, mutluluğu, huzur.
evet.
Huzurlu bir şekilde tatil yapmak istiyorlar.
Kesinlikle öyle.
Ya da iş otellerinde de var sizin grubun otelleri.
Kesinlikle öyle.
Burada da keyifli zaman geçirmek istiyorlar.
Evet, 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 kesinlikle öyle. Dolayısıyla biz de misafirlerimizin en güvenli şekilde tatillerini yapabilmesi için buradaki tüm önlemlerimizi aldık. Sosyal mesafeye göre masalarımızı ayarladık. Yiyecek içecek ünitelerini dezenfekte ettik.
Evet.
Ulaşımları, direkt ulaşımları ortadan kaldırdık. Atılan ürünlerden personelin kullanacağı bütün ekipmanlara kadar, misafirlerin kullanacağı bütün bardağından, tabağından, çatalından, bıçağından her konuya, her detaya kadar inip çok detaylı bir çalışma yaptık. Her alanda onları doğru yönlendirecek personellerimiz mevcut. Her alanda o alanda nasıl kullanacağımıza dair belli evet, doğada olunca evet, belli yönetmelikler ve resimli olarak hazırlanmış görseller mevcut. O görsellere göre alanları kullanabilirler. Rezervasyonlarını yaptırdıkları sürece bütün aynı alabileceklerini isteriz. Çünkü bizim insan sağlığı, biz prensip olarak da yiyecek içecek ekibi olarak ve şirket prensibi olarak da şunu hiçbir zaman bırakmıyoruz. Yani en çok konulardan bir tanesi. Biz nasıl bir hizmet almak istiyorsak tatile gittiğimizde misafirlerimize de o deneyimi yaşatmak için uğraşıyoruz. Bu anlamda gerçekten genel müdürümüz çok çaba sarf ediyor. Operasyon müdürlerimiz, diğer departman müdürü, arkadaşlarımız, herkes misafirlerimize daha iyi, daha hijyenik ve daha güvenli bir hizmet sunabilmek için gece gündüz seferber olmuş durumda.
Harika.
Personellerimiz her yıl değişen personeller değil, onu da belirtmek isterim.
O gayret.
Sea Garden'ın belli kadro personeli bu bölgedeki aslında Ege bölgesinde, belki de Akdeniz'de kadrolardan bir tanesi diyebilirim.
Büyük bir istihdam sağlıyor.
İşini, evet, personel, aidiyet duygusu yüksek personeller, işi bilen, işinin ehli ve gerçekten işini severek yapan insanlardan oluşuyor. Dolayısıyla biz de Sea Garden olarak en büyük kaynağımız, en büyük gücümüz personellerimizi kullanarak onlarla birlikte misafirlerimize hizmet vermek için 2020 sezonunu dört gözle bekliyoruz.
Evet. Sonuna yaklaşıyoruz sevgili Orhan'la. Ama kısaca ondan bir konuda da bilgi edinmek isterim. Gördüğünüz mandalina suyu.
Evet.
Bölgenin mandalinası çok meşhur. Bodrum deyince aklımıza mandalina geliyor.
Evet.
Lokumlu mandalina geliyor.
Evet.
Mandalina suyu sağ olsun bize bunu tadımlık olarak hazırladı ama grup ayrıca bölgeden aldığı ve kendi tesislerinde çıkan ürünlerle, değil mi?
Evet.
Ürünler hazırlıyorsunuz, kendi müşteriniz.
Evet.
Neler var gıda ürünlerinizde?
Aslında biz prensip olarak kendimizi misafirlerimize servis etmiyoruz. Bununla birlikte de ilk Bu bölgenin ürünlerini deneyimlemesini istiyoruz. Örnek vereyim. İşte reçeller veya yemeklerle ilgili özel ürünleri, otlar gibi bazı ürünleri İstanbul'un bulabiliyor. Beyaz peynir vesaire gibi peynir çeşitleri Türkiye'nin her yerinde bulabiliyor. Bununla birlikte Bodrum'a geldiğimiz zaman Bodrum Akmak Resort Sea Garden size nasıl bir deneyim yaşatmak istiyor yiyecek içecekle ilgili? Ondan kısaca bahsetmek istiyorum. Biz her zaman bu bölgedeki küçük yatırımcıları ve üreticileri de destekleme yönünde bir arzumuz var ve bir isteğimiz var. Bodrum mandalinası bunlardan bir tanesi. Bunun ciddi çalışmalar. Şimdi biliyorsunuz mevsim çok kısa. Mevsim kısa olduğu için de Kasım, Aralık, Ocak aylarında belli bir o aylarda toplanıp tüketiliyor. Uzun süre saklanması zor ürünler, narenciye ürünleri bildiğiniz gibi. Daha eski zamanlardan beri, yani benim gelmeden önceki yıllardan beri bir takım çalışmalar yapılmış yönetim tarafından. Hem üreticileri desteklemek hem Bodrum'un kendi değerlerine sahip çıkmak anlamında çok güzel çalışmalardan bir tanesi. Biz bunu devam ettirdik. Nasıl yapıyoruz? Bodrum mandalinası ile ilgili biliyorsunuz çok enteresan olaylar var. Yani şöyle ki bu bölgede toprak çok değerli. Eğer mandalina bahçelerini de inşaata çevirme gibi bir şey de olabilir. Bir çiftçilerde yönlendirme de olabilir. Yani böyle bir durum da olabilir. Çünkü toprak değerli. Mandalina yere düşürmesi yönetim olarak bir miktar mandalina alıyoruz her yıl. Bu mandalinayı personellerimiz sıkıyor.
Tabii.
Sıkılan mandalinalar hızlı bir şekilde bizim blast chiller tabi makineler vakumlandıktan sonra böyle külçe altınlar gibi vakumlanıyor. Vakumlandıktan sonra hızlı bir şekilde dondurma işlemine tabi tutuluyor. Akabinde de onlar etiketlenip yazın gelecek misafirlerimiz için saklanıyor.
Harika.
Buraya gelen misafirlerin müsını sağlamak ve Bodrum'un öz değerlerine sahip çıkmak. Bunun
Hı.
mesela bahçelerimiz var. Bahçelerimizde belli miktar zeytinler her yıl belli periyodik aralıklarla bakımları yapılıyor. Budanıyor, budanma işlemleri yapılıyor.
Tabii.
Zeytinyağı ama biz nitelikli zeytinyağı ile ilgili çok çalıştık ve geçen yıl Bir zeytinyağı Milas ilçesi, özür dilerim, ilçesinde yapılan bir yarışmaya girdi ve orada altın madalya kazandı. Burada 150'den fazla üretici vardı. Biz aslında bir üretici değiliz ama nitelikli zeytinyağı elde edebilmek için kendi mutfağımızda kullanabileceğimiz zeytinyağını nasıl nitelikli elde edebiliriz diye uğraştığımız projelerden bir tanesiydi. Ve burada da genel müdürümüzün desteği çok fazla. Zeytin festivali yaptık geçtiğimiz yıl. İlkini gerçekten
Burada
üreticiler burada Sea Garden'da yaptık. Bölgedeki üreticiler, muhtarlar hep bir araya geldiler ve akademisyenlerin yaptığı sunumu gözlemlediler. Zeytin Dostu Derneği, Eczacılar Birliği gibi bazı akademisyenler gelip bize sunum yaptılar.
harika.
Zeytinyağı ile ilgili tadımlar yapıldı. Akabinde bu zeytinler toplandı hep birlikte. Misafirlerimizi de kattık bu organizasyonun içine. Bir festival niteliğinde yaptık. Ama bazı işletmeler tabii bunu yapıyorlar ama bizim kadar zeytin ağacına sahip değiller. Bizim kadar çok miktarda üretemiyorlar. İşte bunları ürettikten sonra kendi mutfaklarımızda kullanmak üzere sakladık. Böylelikle personellerimizi de eğittik. Zeytinler bu şekilde güzel bir altın madalya kazandık. Sea Garden'ın gururu olarak da şu anda saklıyoruz. Her yılda aynı hedefi tekrarlamak istiyoruz. Bununla birlikte bahçelerimiz var tesisimizde. Bu bahçelerimizde kendi baharatlarımızı üretiyoruz. Küçük çaplı belli restoranlarda kullandığımız mevsimlik ürünlerimizi üretiyoruz. Bunları da yerli tohumla yapıyoruz. Yerli tohum kullanarak yapıyoruz. Akabinde Yalı Çiftlik Peksimet diye bir ekmeği vardır. Böyle kuru bir ekmektir. Hikayesi de şöyle, balıkçılar uzun, biliyorsunuz okyanus ötesi yollara gidiyorlar. 2 ay, 3 ay denizde kalıyorlar veya belli bir süre.
Evet.
Normal bir ekmek dayanmıyor ama bu peksimet dediğimiz ekmek kurutulduğu için bildiğiniz tahta gibi aslında. Bu bölgenin Yalı Çiftliği'nin has ürünü biz bunları alıp gidiyor. Aylar geçse bile bu ekmek bozulmuyor. İçinde nem kalmadığı için şeyle ıslatmak suretiyle böyle suyla ıslatıyorsunuz. Normal eski formuna geri dönüyor. Bunu kullanıyoruz. Bunun dışında bölgedeki üreticileri, tabii üreticileri desteklemek için belli ürünler alıyoruz.
Birçok ürün var.
Zeytinyağlarımızı yakın fabrikada sıktırıyoruz. Yoğurdumuzu bu bölgeden temin ediyoruz. Zeytinyağımızın bir kısmını yetmeyenini, yani hepsini kendi bahçemizden karşılayamıyoruz. Yine bu bölgeden almaya çalışıyoruz.
Bölgedeki çiftçilere, bölgedeki butik üreticilere destek oluyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Artı Bodrum turizm için zaten bu ürünler değerli.
Evet.
Gelenler sadece biyoçeşit ve deniz ürünleri değil, tarımsal ürünlere de ihtiyaç var.
Evet.
Çok teşekkürler sevgili Orhancığım.
Evet. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Harika. Seni görmek, oteli görmek harikaydı. Umarım tekrar farklı zamanlarda görüşmek üzere.
En kısa zamanda tekrar bekliyoruz. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Evet. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sevgiler.
Hoşça kalın.